Cimri insanı nasıl anlarız?
Onların kafasına göre gözleri küçük olur, üst dudağı içe doğru olur, kulakları geriye doğru olur ve bu e, tamamen yüzden doğrudan anlayabileceğimiz bir şey. Burun delikleri de küçükse tamam, orada imza atar yani, ben cimriyim diye bağırır.
Ben cimriyim, uzaklaşın ondan.
<laughs> Evet.
Çapkını nasıl anlarız?
Çapkını şöyle anlayabiliriz. Aslında e, burada dediğim gibi yani otuz yaşını gerçekten geçmediyse, kaz ayakları varsa, hani şöyle onu götürüp bunu götüren gözleri içinde oynayanların şuraları böyle oynar ve burada çizgiler oluşmaya başlar ve bu otuz yaşını geçmediyse
Gözler fırfır yani.
fır fır, aynen öyle. E, ve e, buradaki yine yalancı gülme kasları ve burunda gamze, çenede gamze ya da yanakta gamze bunu teyit eder. Çünkü şöyle, yanakta gamze ön planda olma, çenede gamze aslında arzulu istekli bir yapıyı gösterir.
Şurada gamze olması.
Tabii ama burunda gamze tamamen çapkınlık alameti.
Burunda nerede gamze olur?
Şöyle bir içeri batık. Şimdi böyle bir çizgi vardır burada. Tamam mı? Bu çizgiyle alakası yok.
Hmm.
O melankolik, alıngan insanlarda ve kafaya takan insanlarda oluyor. Ama böyle bir toplu iğnenin böyle başı gibi böyle bir çöküntü varsa burada, işte o çapkınlık alametidir böyle yüzde yüz.